Etkinliklere gidiyor. Biz de burada hayatta kalmaya çalışacağız Pro'yla birlikte Pro'nda.
Bir tane çocuk bunun ismini nasıl bilmiyor?
Dostum amanın da amanın yandık be dostum. Arkadaşlar oyunda şöyle bakın.
Arkadaşlar bugün iki kişilik oyun oynuyoruz.
Üç katlı bir karavan var ve bu karavan efsanevi yolculuğa çıkmış.
Hem de ikinci bölümünü.
Hiç durmadan gidiyor. Biz de burada hayatta kalmaya çalışıyoruz. Değişik değişik etkinlikler falan varmış galiba. Nasıl etkinlikler var bilmiyorum ama bak burada bir tane kutu var. Kutuyu açalım arkadaşlar ve yavaş yavaş başlayalım. Kutuyu açtım, bir tane dörtte bir şey çıktı bana. Minik bir kutu çıktı arkadaşlar. Minik bir kutunun içinden kutu çıktı. Bu arada benim oyunda jetpack'im var arkadaşlar ve birazdan size jetpack'imi falan da göstereceğim. Evet, karavanımızı tanıtalım. Dostum karavanı ne oldu dostum?
Arkadaşlar önce kendimizi boyatalım.
Çünkü yeni bir
Dur benim param var.
var arkadaşlar. Bip bip sesi var.
Hmm.
Böyle basınca da karavan böyle oturuluyor galiba arkadaşlar ama ben oturamadım.
Para biriktirip bunu alalım.
Ama yavaş yavaş gidiyoruz. Dostum çekil seni.
Aynı. Ses aynı. İki kişi olsun.
Arkadaşlar gidiyor. Ne oluyor? Bir tane bir şey çıktı.
Ben işte.
Arkadaşlar gidiyoruz.
İlk önce ben.
Arkadaşlar başlıyoruz.
Herkes kaç kez?
Bir şeyler oldu, bir şeyler oldu. Bir şeyler oldu. Dostum bu etkinlik arkadaşlar. Burada etkinlik arkadaşlar. Yolumuzu yolu biliyoruz.
Heh.
Etkinlik hayvan sesi diyor. Oyunda bir şeyler oluyor.
En sevdiğim bu. Polis bizi yakalıyor. Ben de katak kaçarız.
Ne oluyor? Etkinlik nasıl?
Bilmiyorum ki. Bilmiyorum arkadaşlar.
Minibüs
Ben de seçsem arkadaşlar.
bir dakika arkadaşlar, şu an garaj minibüs. Uzaylı var.
Bir bu.
Dostum minibüsümüz yamuldu dostum. Ana minibüs yan gidiyor. <laughs> Allah sizi kahretsin. Bu ne abi?
Arkadaşlar bir tane de bundan.
Bir dakika bir dakika bir dakika şöyle bak. Allah bu ne?
Başka?
Minibüsü ters çevirdiler şu anda. Birazdan düzelecek sanırsam.
Bana sıra bir tane daha seçmiş.
Eee? Dostum kaza mı yaptık? Dostum nasıl kazandırdın Allah seni vermesin.
Sadece iki tane.
Çılgın bir insan.
Çünkü işte sırayla ya.
Birazdan düştü. Bakayım ben kahvemi kesin kahve yapmışım kendime. Güzel arkadaşlar, buzdolabı var, buzdolabını açalım.
Bir tane de bana kaldı.
Buzdolabını açtım.
Merhaba.
Yoğurt geldi. Yes be.
Ben kocaman top yapacağım. Arkadaşlar kocaman top yapacağım. Al sana, al sana, al sana.
Adamı ez adamı. <laughs> Lan beni ezme. Ya.
Bunu izleyeceğim.
Ben kaçıyorum.
Abi ya bunu izleyelim.
Bir bunu atak atak. Topunu biriktir at. Sade de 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 de. Ölüyorum.
Şimdi bir tane arkadaşlar, size
<laughs>
Yes.
Tatil sevdim. Evet.
Oğlum be kazandılar.
Tuvaletini kırmışlar. Burada tuvaletimiz var.
Benim o.
İşte tuvalete oturuyoruz.
Allah'tan ikiyim arkadaşlar.
Oturuyoruz.
Sıfır, sıfır, bir puan.
Su aç.
Aha. Öyle lan. Allah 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 Allah.
Su
Ya sen nasıl ölmeye başladın?
sıcak tarafa çevir.
Hayvan ki.
Sıcak tarafa çevirdim. Anam ayaklarım yanıyor. Ayaklarım.
Oyunun ortasında reklam mı olur?
Ay, arkadaşlar bu ne böyle? Burası sekiz
Arkadaşlar oyunun ortasında reklamla ara çıkıyor.
Bu ne ya? Resimler var burada.
Yes.
Arkadaşlar en iyisi interneti kapatalım.
Kamp karavan gibi bir şey. Hadi büyük bir odaya gidiyoruz.
Reklam olmasın.
Arkadaşlar burada da farklı bir odalı T V var burada.
Başlayalım.
Karavan.
Başlıyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar biz ilk kez kanalımızı açtığımız için bu kanalda daha biraz alttayız.
Helikopter geldi. Helikopter etkinliği.
Yeni kanallar biraz daha zor çekebiliriz.
Yukarı çıkalım, helikopter geldi. Bakın benim jetpack var. Onu nasıl kullanacağım göstereceğim arkadaşlar size.
Hadi. Hadi hadi hadi.
Yukarı çıkıyorum.
Aha.
Polis! Polis amca! Ben ne yaptım polis amca? Polis amca benim bir suçum yok. Polis amca.
Ya.
Polis amca demiştim benim suçum yok. Onların suçu var.
Diyor.
Ben senden dedim.
Onları hapse atmakla iyi yaptın.
Panda ben burada kaldım. Ben gidiyorum arkadaşlar helikopterle.
Başlıyoruz.
Aa,
Herkes bir yerin üstüne çık. Kırmızı yere çıkmıyor.
Lan ben ne zaman öldüm?
boşa harcıyor aşağıda. Birisi aşağıda duş alıyor galiba.
Ya bu reklam.
Yuh be arkadaşlar.
Bakın burası yatak yerimiz arkadaşlar. Öndeki arabaya tekrardan jetpack'imi koltuğumuzda oturma yerimiz var.
Bak siz kanalımıza abone olmuyorsunuz.
En yukarı çık.
O da reklamlar oluyor işte.
Buraya geldiğimizde böyle bir yerde oturuyoruz. Abi çok güzel ya.
Abone olun.
Burada yumurtalar var arkadaşlar. Bunları M'ye basarak keşfedebilirsiniz.
Adam kazandı.
Ben aldım bunları.
Adam, adamda mücevher varmış he.
Bunları keşfedip alabilirsiniz arkadaşlar. Bak şimdi. Arkada bakın
Arkadaşlar bu adamda mücevherler de
geldi düşünce.
Lan ilk ben mi öldüm?
var mı?
Neredesin? Geldim sana.
Hmm, hmm.
Dostum öndeki yere gitsene dostum. Arkadaşlar jetpack'le öndeki karavanı
Sıfır puan.
Aa ben bunu çok iyi. Lan ben bunu bulmak için çalışıyordum. Donuyor donuyor.
Arkadaşlar oyun kasıyor. Ya arkadaşlar ben kazandım. Arkadaşlar abone olun, abone. Abone olun. Ben kazandım, abone olun.
Arkadaşlar bu sefer ben kazanırsam abone olup like atıp bu kazanırsa sadece like atın.
Abone olun, abone. Abone olun.
Lay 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 lay. Eşek eşek eşek.
Eşek herif.
Yes baby, ben kazanıyorum. Bakalım kim kazanacak? Yes arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın.
Ben on üç puan arkadaşlar. dört. Hepinizden önde benim.
Bana ne? Abone olun lan. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah.
O niye?
Hadi.
Hadi. Hadi kaç.
Arkadaşlar ben kazandım.
Ben açabilirim.
Adamlar ezik oldu be. Ezik adamlar.
Ha, koltuk kırdı.
Koltuk oldu. Allah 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 Allah. Hop.
Allah Rabbi. Allah Aksikote Tatirote.
Öndeki arabaya bakın.
Oha, çok iyi hamle.
Gir ona.
Ne güzel vurdum be adamı.
Öndeki arabaya geldim. Öndeki arabaya geldim. Önde başka bir araba var. Kimse yok burada. Buzdolabı var. Buzdolabından havuç çıktı. Vallahi yerim bu arabada eski görünüyor. Ana burada lavaboda falan var.
Hadi hadi hadi.
Bakayım. Dote ne var orada?
Hmm.
Sorun var. Sorun paslanmış. Şimdi nerede?
Hmm.
O başka bir karavan. Ana sürebiliyorum bunu.
Aa, koltuk kırıldı.
Vay, bu normal bir karavan arabasına benziyor. Dur bakayım arkadaşlar, başka ne var? Lavabo var. Buzdolabı.
Kaçın.
Oo.
Go.
Bunlar basıyor saklanıyor. Önünde duvar var.
Yapacağım kapışalım.
Hmm.
Kaçmıyor.
Oo.
Arkadaşlar.
Gel ben kazandım. Bak ben kendi hakkımı da işte başka birisine vurdum sana.
Ben basıyorum. on saat sonra alabiliriz.
Seni vuran kişiye.
Geldik. Evet.
Hmm.
Arkadaşlar öyle öyle herkesi öldürürüm.
Her yumurtalar yok bilmiyorum onu belki oynamam.
Abone olun. Abone olun. Yes!
Gidelim buradan.
Bu sefer ben seçeyim.
Arkadaşlar
Hepsini.
geliyorum.
Arkadaşlar bir kupa Arkadaşlar bir kupa daha.
Neredesiniz? Aa, gördüm gördüm.
Evet.
Sizi araba bana geldi.
Başlayalım.
En çok tahtan.
Bak şu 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 şu.
Hepsi tam.
Evet,
Olur.
Yok ya.
Beş, beş tane o, dört tane tam.
Ben tankları sevdim değil ki. Ama tank sevmiyorum ben ya.
çok bu işin sonu kötü olacak gibi.
Ha? Allah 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 Allah.
Allah Rabbi gökberete.
Ya arkadaşlar ben mi yaptım?
Yes.
Allah retniyor Miraç'e gel Miraç'e.
Aşağıdan aşağı bakıyor. Bunu aşağıdan açalım. Bunu nasıl takacağız ya?
Biz kazandık.
Sol taraf.
İyi. Bir. Üç.
Ee, bir panda aşağıdan bakıyor.
İki. Sıfır.
Arkadaşlar galiba.
Sıfır, bir, iki, üç.
Sol tarafa doğru gelir misin?
Sıfır bir iki üç.
Sonra dururken su nasıl akabilir?
Doğru.
Celale, Hannar Celale.
Adam
Kafasıyla.
Ne güzel adam öldürdük be oğlum.
Ne? Evde iki var.
Ben kazandım.
Adam bize hamle yaptı.
Benzini gitti.
Allah.
Benzini falan gitti arkadaşlar gerçekten.
Ben daha önde.
O zaman otur.
Allah. Aa, ikimiz aynı. Dört dört.
Evet, ay gitti şimdi geri geldi.
Bu benim ha.
Yukarıdaki çocuk ne yapıyor ya?
Yok.
Ana yukarıda oturma yeri var sanırım. Oraya nasıl gidiyor?
La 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 la.
Yes!
Aynen. Ne oturmak mı?
Ben kazandım.
Ne oluyor? Kafam kankalar havalandırmayı kapatalım durun.
Üç oldum.
M'ye basarsak oturuyoruz galiba. Dur bakayım. Basamadım. Bakalım durun.
Bu kazandı. Bizlere.
Aha! Polisler geldi. Ateş ediyorlar bize. Kim ateş ediyor?
Yes!
Öleceğiz. Öleceğiz.
Vallahi.
Ama bir şey ne oluyor dostlar?
Arkadaşlar bana Spider-Man diyorlar.
Biz bir şey yapmadık memur bey.
Sen Spiderman değil, araba Spiderman.
Biz bir şey yapmadık memur bey. Gördüm.
Arkadaşlar benim ismim Gök.
Adam geliyor.
Yeter yeter.
Yes, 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 yes.
Araba gidebiliyor mu?
Keşke ikimiz birden ölseydik.
Dur bakayım. Aynen. Bir tane araba doldurduyor.
Evet lan.
Doldurayım bakayım. Aa, yanımıza bir şey geldi. Nasıl atlayacağım onu?
Altı sekiz.
Atlayamadım.
Ha dokuz.
Araba çıktı ama atlayamadım onu. Yukarıdan atlayamadım.
Ben seni
Nasıl yapabiliriz arkadaşlar? E yapamam da E artı E artı
Dobe.
Abi olsun.
yapabilirsin. Dur bir daha bir oraya doğru gideyim. Arkadaşlar yere değdiğiniz zaman ölürsünüz. Yere değer değmez ölürsünüz. Onu alamadım. Bir tane valizden bir yere gidiliyordu panda. Gel onu yapalım. Arkadaşlar şurada.
Yeşil. Yeşil kazandı.
He, cidden kasaların hepsini doldurdu. Dört yüz diyor. Buradan dört yüz alabilirsiniz. Token alalım burada. Herkes evin içine doğru gidiyor.
Burada şu malzeme var.
Seç seç seç.
Buraya doğru gidelim. Bir tane kapı var.
Yes be yes.
Böyle siyah, böyle bir kırmızı kapı var. Ne var burada acaba?
Ya abi sen kazandın. Seni oynattım kazandım.
Burası yükselmiş. Bakın çikolatayı aldım arkadaşlar.
Sarı.
Yukarıdayım. Şu an bakın. Altın altı var. Yukarı doğru giderseniz gidiyoruz arkadaşlar. Aşağıya doğru inerseniz de. Ya tam gösterecektim ya.
Havalı. Oğlum. Oğlum. Siz anlamadınız. Ben, ben kimim? Ben kimim siz daha bilmiyorsunuz.
Geldi geldi ama öyle. Abi benim şeyler var. Neyse buradan devam ediyorum.
Sana mangal aldım salak.
Devam edelim arkadaşlar.
Seni öldürmediler.
Bir tane burada bir obi var ama ben obiyi çok tehlikeli gidiyorum.
O zaman.
Arkadaşlar orada noob saldırısı yapıyorlar şu an sanırım. Noob silahları. Oyun bayağı ilerlemiş arkadaşlar.
Arkadaşlar videomuz bitti.
Buradan böyle geldik. Bakın böyle bir portal gibi bir şey var. Bunun